İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 6 Ekim 2021. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de pandemi nedeniyle diş hekimi randevularında büyük bir yığılma yaşanıyor. Diş hekimleri ise para kazanmak için ulusal sağlık sisteminden gelen randevular yerine özel randevulara öncelik vermek zorunda kaldıklarını söylüyor. Daniel Watts isimli vatandaşın yaşadıkları ise sistemdeki tıkanmanın boyutunu gösterdi. Watts 6 yıldır kayıt olabilecek diş hekimi bulamadığı için 11 dişini kendisinin çektiğini açıkladı. Diş hekimleri ise acil vakalar nedeniyle rutin kontrol hastalarını kabul edemediklerini, sorununsa katlanarak büyümeye devam edeceğini söylüyor. Londra'da taksi hizmeti veren Uber sürücüleri şirketin önünde toplanarak komisyon ücreti oranlarının maksimum %15'te tutulması, çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve şoförlerin sebepsiz şekilde işten çıkarılmalarına son verilmesi çağrısında bulundu. Şirketin Londra'daki ofis önünde toplanan Uber sürücüleri daha adil ücret ve makul çalışma koşulları talebiyle 24 saatlikte grev başlattı. Uber şoförleri telefon uygulamalarını kapattı ve müşterilerin de uygulamayı kullanmamaları talebinde bulundu. Bir polis tarafından katledilen Sarah Everard için yapılan anmada gözaltına alınan Patsy Stevenson, gözaltı sonrasında 50 civarında polisin çöp çatanlık uygulaması Tinder'da kendisiyle iletişime geçtiğini söyledi. Hayli tedirgin olduğunu belirten Stevenson, internette polise yönelik saldırıları meşrulaştırmayı amaçlayan bir paralı aktör olduğuna dair bilgilerin yayıldığını da aktardı. Londra Metropolitan Polis Teşkilatı ise Stevenson'ın kendileriyle iletişime geçerek daha fazla bilgi vermesini ve böylece yanlış davranışlarda bulunan polis olup olmadığını inceleyebilecekleri açıklamasını yaptı. Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Franciscus, Fransa'daki kiliselerde 1950'den bu yana 216 bin çocuğun cinsel istismar mağduru olmasından dolayı utanç duyduğunu belirtti. Papa bu olayların tekrar etmemesi gerektiğini ifade ederek tüm piskoposların bu hususta gerekli önlemleri almasını talep etti. Avusturya polisi rüşvet ve yolsuzluk soruşturması kapsamında Başbakan Sebastian Kurz'un başında bulunduğu Avusturya Halk Partisi ve Başbakanlık binasında arama yaptı. Yapılan aramalarda polisin bazı önemli isimlerin cep telefonlarına da el koyduğu kaydedildi. Savcılığın bazı basın organları ve düşünce kuruluşlarına verilen reklamlarda yolsuzluk yapıldığına, anket sonuçlarının daha iyi gösterilmesi için rüşvet verildiğine ilişkin iddialara yönelik Başbakan Kurz ve yakın çevresine yönelik soruşturma başlattığı bilgisi paylaşıldı.
Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 39.851, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 143 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.